Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biraz odun toplayacağım diyecektim de. Ben arkadaşlar odun topladım. E, fakat video kaydetmediği için şimdi kaydediyor aynen. Kaydetmediği için gözükmedi ve yani zaten çok bir şey yapmadım. üç tane fidan vardı, onları diktim. Bir de kazmam kırıldı. Bir tane tahta kazmam vardı. Onunla da şu madene devam ettim arkadaşlar. Bir şey yapmadım yani çok fazla. Bakın yani çok fazla bir şey yapmadım. Şimdi devam edelim. Ya bu arada arkadaşlar sesim kısık. Artık bundan sonra bir iki hafta soğuk su içemem. Çünkü sesim kısıldı. Ya oğlum ben ne kadar çabuk acıkıyorum ya. Bu nedir? Gece oldu değil mi? Aynen. Oha. Bu nasıl ya? Var mıydı? Ben yoktu diye biliyorum ama. Neyse. Baltam kırıldı evet. Şunlar bir kırılsın. Bayağı da varmış ha. Hadi. Heh. Kırıldı. Şurada fidan falan filan var mı? Çubuk var, fidan var. Bir de elma çıksa çok güzel olur. Ne bileyim ilerleyen bölümlerde altın falan aramaya çıkarız. Altından elma yapıp Nether'a falan gideriz. Güzel olmaz mı? Tamam ben bayağı bir topladım. Aşağı düştü mü? Oo bayağı bir düşmüş be aşağı. Ama neyse boşver. Bir daha düşüp alamam. Bir de akşam oldu ya. Sabah olsa alırdım. Gerçi sabah olunca alırım aynen. Şimdi üç tane fidan daha geldi. Bunları da ekelim. bir, ee, iki ve üç. Yok, bunu buraya dikmeyelim. Bunu buraya dikelim aynen. Şimdi oğlum yalnız evim çok kötü la. Ama şu an evimi hiç düzeltesim yok. Biraz taş alalım. Ee, crafting dur bir. Crafting table nerede? Heh. Şimdi şunu şöyle yapalım. Tamam mı? Kazma. Gel. Çünkü madene gideceğiz.
Aynen. Aa ben balta yapmışım zaten ya. Boş yere. Dur bir de şu envanteri boşaltalım. Envanter dolmuş. Koy şunu. Şunu at. Yalnız burada bu arada üçüncü bölümdeyiz. üç tane enderincimiz var. Güzel. iki tane çim blok endermenlerden düştü. Evet. Bunları da koy. Şunları koy. Bunları da koy. Acaba yere şu kum taşlarından mı yapsam? Bilmem, yapabilirim aslında. Şu kapıları at. Şunları at. Bunu at. Ee, başka bir şey atsan mı? Yok. Tamam. Demir bulursak var ya mükemmel olacak. Şimdi diyeceksiniz niye demir bulacaksın? Yok aslında sormazsınız ya. Kılıç yaparız. Kova yaparız. Kova ile su taşıyıp tarla yaparız. Daha ne isteyeyim? Aa, evet daha çok şey istiyorum. Daha Nether'e gideceğiz. Şimdi şöyle şöyle gidelim. Bu arada kum taşları hızlı kırılıyormuş. Bu kazmayla. Hala kum taşı var be. İnanılmaz. Meşalem bitene kadar kazacağım. Bir saniye. Ah. Bir saniye. Evet yavaş yavaş şeye ulaştık. Taşların olduğu bölgeye ulaştık. Oha hala kum var be. Yeter be. Bir saniye. Aa çakmak taşı buldum. Çakmak taşı var değil mi? Aynen. Meşalem bitti. Evet. Bayağı da bir çıktık. Aynen. Şimdi madeni bitirdik aynen. Maden yeter. Bitsin artık. Ya bu arada arkadaşlar şey. Yani bu yaptıklarımı böyle bir video... Oha lan kapı açıkmış. Zombi falan girer de ben biraz şey... Zombi falan öldüreyim ki şey olsun. Seviyem artsın. Beşteyiz hala. Bir saniye. Etrafta da hiç zombi falan yok ki. Adadayız gerçi. Ne zombisi olacak? Şöyle bir bakalım var mı? Yok. Yok. Yok ya hiçbir yerde bir şey yok abi. Baksana. Aynen hiçbir şey yok. Neyse. Ay. Oha evi sarmaşıklar sarmış be. Bunları ben yapmadım değil mi? Aynen ben yapmadım arkadaşlar bunları. Öyle hatırlıyorum.
Şöyle kapatalım. Şimdi e, toprak bölümü nerede? Burada. Şunları e, bir koyalım. Şunları da bir koyalım. Çakmak taşı da bir koyalım yani. O da bir orada dursun. Sonra kullanırız. Ok yapmak için falan. Tamam. Bistek oldu mu? Aynen bistek sayılır. Şimdi biraz şuraya ekleyelim aynen. Ee, şimdi ne yapsam? Hani odunla da ne yapabilirim ki şu an? Ha, pek bir şey yapamam değil mi? Aynen. O zaman şey yapayım. Şu şeyleri pişireyim. Bunlar, bunlar bir pişsin. Tamam mı? Ee, bundan sonra şurada kumluk alan var. Ben bence evime cam yapayım arkadaşlar. Ne dersiniz? Aynen evime bir cam yapayım. Şuradan bir baltayı alalım. Tamam mı? Baltayı aldık. Şöyle bir kıralım. Buraya şey yapalım. Ee, ne deniyor ona? Cam yapalım. Ee, bir şey soracağım. Bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Diyelim şimdi ben bunu kırdım. Bunu da peki kırarsam ağaç yok olur mu? Yani ağacın yaprakları dökülür mü? Ya bunu bir yazarsanız çok sevinirim. Ya bence bir şey olmaz ya. Olur mu? Ya bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz aynen. Bir şey olursa kapatırız abi ne? Tamam şimdi. Aa buralar da varmış. Buraları kırmaya gerek var mı? Aynen ya kıralım. Güzel cam yapalım. Ne böyle ev, sadece evin içini görüyoruz, evin dışını göremiyoruz. Hem evin dışından zombinin olup olmadığını da görürüz. Tamam. Şimdi benim on beş tane çubuğum varmış. O zaman ben bu on beş çubuktan iki tane alayım. Yalnız hala gök gürüldüyor ya. İnanılmaz. Minecraft'ta şu anda büyük bir yağmur var. Gök gürültülü yağmur. Wow. Şimdi ne yapalım? Aynen kürek yapacağız değil mi? Ee, şundan bir tane almayı becerebilir miyim? Aynen. Şimdi gidelim.
Güzel. Buradan şimdi biraz kum toplayalım. Çok fazla toplamayacağım. Ya en fazla on beş tane arkadaşlar. Güzel. Harika. Bir bakalım. Kaç? on üç tane. Bir iki tane daha topladık mı bitti aynen. Aa, Creeper. Creeper'cığım sen beni oradan nasıl gördün? Nasıl gördün? Bir yürü git, yürü git, yürü git. Patlama bir patlama be. Ya boş yere patlıyorsun ya. Şunları da alayım bari dur. Ya düzeltmeyeyim burayı. Sonra düzeltiriz. Uğraşamam şimdi. Sabah oldu değil mi? Güzel. Ama videoyu bitireceğim. Ya zaten sıkıştırmaya gerek yok ya videoyu. Daha Allah nasıl kısmet ederse çok video çekeceğim Minecraft'ta. Ya şu var ya bak. Şu boşluk evin tüm dekorusu, dekorosunu ne abi? Dekorasyonunu bozuyor bak. Ya dekorasyon diyorum. Görünümünü bozuyor. Şimdi bence daha güzel. Bir de şurayı şöyle yapalım. Bence şimdi harika. Bir şu üsttekiler olmasa mükemmel olacak da. Tamam, aldık bunu da. Bu arada arkadaşlar ağaçlarımız bayağı bir büyümüş. Oh! Gözümün önünde çıktı, gördünüz mü? Wow. Hızlı büyüyorlar ha. Şunu da bir kırayım. Bu arada yani öyle bir acıkmışım ki sanki hiç Minecraft'ta yemek yemedim ha. Öyle diyeyim yani arkadaşlar. Bir saniye. Şuraları da kıralım. Bir fidan gelir mi be? Bir fidanımız yok mu? Hadi gel. Geldi mi fidan? Hiç gelmedi lan. O kadar yaprak kırdık. Neyse. Girelim evimize. Bunlar pişsin. Arkadaşlar bunlar pişince ben videoyu başlatacağım. Haberiniz olsun. Ve şimdilik durduruyorum. Ee, evet arkadaşlar ben saydım. Bu arada az önce videoyu durduruyorum dedim. Galiba duyuldu değil mi? Aynen duyuldu. Yani yanlış bir şey demedim. Ee, şimdi saydım, dokuz tane gerekiyor. Bakalım gerçekten doğru saymış mıyım? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Güzel. Oh be, evimiz biraz daha güzelleşti yani. Şunlar pişti mi? Bunları da Bir saniye. At şunu. Oh be. Şunu. Dur, bunu değil. Bunu yolla. Yok bir saniye. Bunu buraya yolla. Bunu buraya yolla. Bunu da buraya. Wow. Toprak bölümü nerede? Oğlum. Videonun başında taştan otuz bir tane vardı. Topraktan da otuz bir tane oldu. Oğlum yeter be. Aa. Dur bir tane al. O bir tane alıyorum. Bekle. O bir... Oha. Bir tane almak istedim. Sakin. Bir tanesini aldım. Yeter be. Bu arada ağaçlar da bayağı büyüdü be. Ormana döndü bildiğin. Şimdi şunu bir al. Şuraya koy. Bir de yemek yiyeyim arkadaşlar. Şu an açlık bildiğim bitti ya. Heh. O zaman şöyle gelelim. Burada arkadaşlar ar- arkadan kardeşimin sesi geliyor olabilir, kusura bakmayın. Beni hiç dinlemiyor da. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yok lan, şimdi kendinize iyi bakmayın. Her zaman kendinize iyi bakın. Eğer kendinize iyi bakmazsanız Allah sonsuzlarca kere korusun, başınıza bir şey gelebilir. Allah korusun tabii. Neyse o zaman bay bay. Acaba bir sonraki videoda ne yapsak? Ya büyük ihtimal şey yaparım. Tarla yaparım. Aynen tarla. Madene inerim. Demir falan bulmaya çalışırım. Sonra da tarla yaparım. Neyse. Kendinize bakın. Bay bay.